Geçtiğimiz aylarda bir Rockstar Games'in yayınladığı GTA 6'nın fragmanını hep beraber izledik ve rekor kırdı bildiğiniz üzere. Sizin GTA 6'dan beklentileriniz ne?
İyi çıksın.
Güzel çıktı.
Sorunsuz çıksın. <laughs> yani zaten geri kalan her şeyi iyi yapacaklardır diye düşünüyorum yani. Artık burada spesifik bir beklentim yok ama keyifli, güzel vakit geçebileceğim bir hikayesi olsun.
Bugün bol bol GTA 6 konuşacağız ve konuğum Enis Kirazoğlu. Yaklaşık iki hafta önce sizlere bir duyuru yapmıştım ve büyük konukların geleceğini söylemiştim. Büyük konuklardan biri de Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu ile GTA 6 ve Anomaly Agent hakkında konuştuk ve Baldur's Gate 3'ten de bahsettik. Kendisi röportaj konusunda gerçekten beni kırmadı ve benimle röportaj yaptı ve istediğin soruyu sor dedi ve güzel bir zaman geçirdik. Takipçilerine, oradaki hayranlarına çok önem veren bir insan. Takipçileri ona sadık olduğu gibi o da takipçilerine sadık. Lasman boyunca takipçileriyle çok ilgilendi ve herkese fotoğraf çektirdi. Ve beni kırmadığı için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Onunla sohbet etmek gerçekten benim için bir zevkti. Umarım onun için de zevk olmuştur. Yavaş yavaş videoya geçeceğiz. Ama ondan önce GTA 6'dan da biraz bahsetmek istiyorum. GTA 6'dan yeni haberler var. Bildiğiniz üzere GTA 6 Miami'de geçecek. Yani kurgusal şehir olan Vice City. Ve GTA 6'da Vice City'den tanıdığımız Tommy olabilir. Bunu geniş bir videoda anlatmak istiyorum. Bu videonun ana konusu Enis Kirazoğlu, GTA 6 ve Anomaly Agent adı altında olmasını istiyorum. Ama GTA 6'da Tommy'nin olup olmayacağı konusunu diğer başka bir videoda sizlere aktaracağım. Sadece bu haberi geçmek istedim. GTA 6'da Tommy geri dönebilir. Herkese merhaba. Yanımda Enis Kirazoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
4070 Süper Lansman etkinliğinde beraberiz. Size birkaç sorum olacak. Hazırsanız başlıyorum.
İstediğin gibi sor. Başlıyorum.
Ee, 40 serisi süper kartlardan beklentiniz ne?
DLSS'i daha da arttırsın. FPS'yi arttırsın. Ben, ben çünkü DLSS için yani aktif olarak DLSS'i her aşamasında kullanan bir oyuncuyum yani ve tüm başından sonuna kadar tüm gelişimini de gördüm yani. Amacım tabii ki de performans DLSS'te daha da artsın yani beklentim.
Geçtiğimiz aylarda bir Rockstar Games'in yayınladığı GTA 6'nın fragmanını hep beraber izledik ve rekor kırdı bildiğiniz üzere. Sizin GTA 6'dan beklentileriniz ne?
İyi çıksın.
Güzel çıktı.
Sorunsuz çıksın. <laughs> yani zaten geri kalan her şeyi iyi yapacaklardır diye düşünüyorum yani. Artık burada spesifik bir beklentim yok ama keyifli, güzel vakit geçebileceğim bir hikayesi olsun. Bir de şöyle bir 50 saat oynarsak Allah bereket versin. Bana yeter yani.
50 saat yeterli mi size?
Yeterli 50 saat. GTA çünkü 5-30 saat falan da bitiyordu hikaye modu. RDR2 70 saate yakındı diye hatırlıyorum.
Evet.
O RDR2 kadar uzun olmasını çok beklemiyorum. O yüzden 50 saat ikisinin arası iyi gibi geldi yani.
50 saat ideal diyorsunuz.
İdeal evet. Zaten sonra biz onu sömürürüz yani. 500 saat de yaparız, 1000 saat de yaparız da hikaye modu, ha, online falan hikaye modu için söylüyorum yani.
Yan görevlerle birlikte uzatırız. 2023'te çıkış yapmış en sevdiğiniz oyun hangisi? 2000 Baldur's Gate 3.
Baldur's Gate 3. Evet.
Neden Baldur's Gate 3?
Çünkü ben hayatımda böyle bir izometrik RPG oynamadım. Yani sinematik sunumu olsun, hikayeye etki edebilmesi olsun, aksiyon sistemindeki o yapılabilecek farklılıklar, çeşitler olsun, hikayenin alıp böyle bir noktadan bir noktaya sürüklemesi olsun falan muhteşem bir oyundu. Muhteşem bir deneyimdi yani. Türe yabancı olan birçok insanın bile, milyonların bile ilgisini çekti. O kadar büyük ses getirdi. Ve büyük ihtimalle zaten bundan 50 yıl sonra bile tarihte böyle parmakla göstereceğimiz oyunlardan biri olacaktır Baldur's Gate 3. O açıdan çok iyi.
2023'ün en iyi oyunu diyebiliriz yani onun için.
Evet. Evet. Benim için öyle.
2023 biliyorsunuz ki çok fazla oyun çıktı yani Resident Evil 4 Remake, Alan Wake 2 ama bunların bu ötesi.
Evet. Evet. Benim için ötesinde evet. Evet.
Ee, yavaş yavaş son soruma geliyorum. 2024'te çıkmasını beklediğiniz oyun hangisi? En çok beklediğiniz?
Aa. Anomaly Legend diye bir oyun var abi.
Aa evet.
Ee, <laughs> Siz bunu yayınladığınızda belki çıkmıştır da bilmiyorum ya. Ben onu bekliyorum şahsen yani.
Bu ay içinde çıkacaktı değil mi?
Evet bu ay içinde 24 Ocak'ta çıkacak gibi duruyor.
Bu ay içinde biz de
Takip ediyorum. Yapanları çok sevmem ama takip ediyorum.
neden? Ben çok seviyorum aslında yapan.
Bilmiyorum yapanlar, yapanlar böyle bir, bir garip tiplere benziyorlar ama yok yok bizim oyun 24 Ocak'ta çıkacak o yüzden. Onun reklamını yaptım arada. Nasıl yaparım?
<laughs> Bence yapmalısınız da. Biz de bekliyoruz ve seve seve oynayacağız.
Eyvallah. Teşekkür ederim.